Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene rüyamızda girelim ya Resulallah.
Değerli Doğanhisar T V izleyicileri, bugünkü misafirimiz Doğanhisar'ın bilinen ilk ve tek neyzeni Muhammed Emin Kapcı. Muhammed, programımıza hoş geldin. Sizlere Muhammed Emin Kapçı'nın ney serüvenini aktarmaya çalışacağız. Evet Muhammed, tekrar hoş geldin programımıza.
Hoş buldum.
Ee, bize kendini kısaca tanıtır mısın?
İsmim Muhammed Emin Kapcı. iki bin beş doğumluyum. Cumhuriyet İlkokulu'nda okudum ilkokulu. Ortaokulu ise Doğanhisar İmam Hatip Ortaokulu'nda okudum. Ve şu anda liseyi de İmam Hatip Açık Lise olarak okuyorum. Açık liseyi de hafızlık yaptığım için, Akşehir Fatih Kur'an Kursu'nda hafızlık yaptığım için açık lise okuyorum.
Evet. Kısaca e, Muhammed'in özgeçmişini bu şekilde öğrenmiş olduk.
Evet.
Muhammed, şimdi sana bir sorumuz daha olacak.
Hı.
Muhammed Emin çok genç yaşta, hatta çocuk denilebilecek bir yaşta, herhalde sekizli dokuzlu yaşlarda değil mi?
Evet, dokuz yaşındaydım.
Sen dokuz yaşındaydın. E, neyle tanıştığını biliyoruz.
Evet.
Gençler günümüzde çok farklı müzik aletlerine ilgi duyuyorlar. Ama sen bu ilgi duyulan müzik aletlerinin dışında farklı bir enstrüman kendine hedef koydun ve ney seçtin? Neden ney seçtin?
Şimdi e, en baştan anlatmak gerekirse babam Halk Eğitim Müdürlüğü yaptı bir süre ve ney kursu açtı. Babam kendi gidiyordu ve ben de merak ettim. Babama dedim, baba ben de gidebilir miyim dedim misafir olarak. İzin aldım. Babamın yanında misafir olarak gittim. Ve sonrasında ney hocasından izin aldım. Hocam bir kere deneyebilir miyim diye. O da bir plastik ney verdi bana ve şöyle bayağı bir denedim, böyle yarım saat bir saat uğraştım ve ses çıkarttım. Ondan sonra hoca geldi, o sesi tut dedi. Sonra babama e, dedi, bunda bu yetenek var dedi. Bunu devam ettirelim dedi ve böylelikle neye devam ettim. Ve hocam bana bu e, ufuğu gösterdiğinde benim içime neye karşı bir sevgi oldu. Öylelikle neyi sevdim ve bağlandım.
Neyle tanıştın?
Daha da geliştirdim. Daha da geliştirmek için de elimden geleni yapıyorum.
İnşallah. İyi ki de neyi seçmişsin.
Evet.
Şimdi izleyicilerimiz merak ediyor. Hepsinin kafasında şöyle bir soru var. Ney çalınır mı, üflenir mi?
Ney tabii ki üflenir.
Ney üflenir?
Ney tabii ki e, nefes yoluyla ve dudağın büzüşmesi sonucunda çıkan bir ses olduğu için üflenir.
Ney üflenir? Evet. Farklı bir sorumuz daha var. Ee, Doğanhisar'ın bilinen ilk ve tek neyzeni Muhammed Emin Kapcı. Doğru mu söyledik?
Evet, doğru.
Doğru söyledik. Peki sen kendi yaşıtların ve senden daha küçük yaştaki gençlere ve çocuklara bu müzik aletini tavsiye eder misin?
Tabii ki tavsiye ederim. Çünkü e, ney sesi insanın duygularını e, ortaya koyan bir sestir. Yani mesela ney taksimi doğaçlama çalınan, doğaçlama üflenilen bir e, eserdir yani. Müziktir. Onu içindeki duyguları o enstrümana aktararak anlatırsın insanlara, dinletirsin.
Merak edilen bir soru daha var. Herhalde e, çoğu anne baba ebeveynler e, bu sorudan sonra belki çocuklarını e, o tarafa yönlendirecekler, kanalize edecekler.
Evet.
Emin, e, bizim bildiğimiz kadarıyla bir neyzenin olgunlaşıp e, tam bir neyzen olabilmesi için en az yedi yıl geçmesi gerekiyormuş.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur. Evet.
Peki sen kaç yıldır ney üflüyorsun?
Ben yaklaşık olarak sekiz sekiz buçuk yıldır falan ney üflüyorum.
Geçmiş. Peki e, bu e, süreçte kimlerden ders aldın? Hangi hocalarla çalıştın? Onlardan da bahseder misin?
Evet, ilk başta yani dokuz yaşındayken kursa gittiğimde Tolga Saraçoğlu e, hocamdan ders aldım. Ve ondan Allah razı olsun, o cevheri bende keşfetti. Gerçekten yani ne kadar teşekkür etsem azdır. Bir, bir buçuk yıl boyunca ondan ders aldım. Ve sonrasında e, Tolga Saraçoğlu hocam okulunu bitirdi ve başka yere kendini daha çok yükseltmek için baş, Ankara'ya gitti. Ve yükseltti de. Ankara'da müzik evi açtı. Yani televizyonlarda falan da çıkıyor. Gerçekten hocam olarak ben de gurur duyuyorum ondan.
Buradan da Tolga Saraçoğlu'na selam gönderelim.
Evet, Tolga Saraçoğlu hocama bol bol selamlar.
İyi ki senin gibi bir öğrenciyi yetiştirmiş, bizlere ve toplumumuza kazandırmış.
İlk.
Ne kadar gurur duysak azdır.
Ve sonrasında e, bir iki yıl sonra bir kurs daha açtı babam. Bu sefer de Konya Dilek Sabancı Konservatuvarı'ndan Tayyip Enes Korkmaz e, hocam geldi. Gerçekten ondan da Allah razı olsun. E, onun da üzerinde çok emeği var. Neyi geliştirmemde çok yardımcı oldu. Beraber çok çalıştık, programlara çıktık, konserler yaptık. E, bir sürü eser geçtik ney üzerinden. Ve Tayyip hocam da şu anda Konya Mevlana Kültür Merkezi'nde devlet sanatçısı olarak görev yapıyor. Ve ondan da bol bol gurur duyuyorum hocam olarak. Ona da, Tayyip hocama da bol bol selamlar buradan.
Evet, hocalarına biz de selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet. Ve son olarak da e, Akşehir'de Talay Doğan adında hocam vardı. Ondan da Allah razı olsun. Neyi iyice ilerlettikten sonra değişik eserler üflemem, üflememde de e, Talay Doğan hocam yardımcı oldu bana. Ve kısmen de e, yani gelişti bayağı.
Sağ olsunlar.
Ayrıca ses ve makam eğitimimi de Muhammed Ali Pekuygun hocamdan aldım. O da şu anda Konya Mevlana Kültür Merkezi'nde devlet sanatçısı ve ondan da Allah razı olsun. Gerçekten e, üzerimde hepsinin çok emeği var. Onlar sayesinde ben şu anda neyi üflüyorum.
E, neye duygularımı döküyorum ve huzur buluyorum ben ney üflediğimde. Gerçekten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan. Ve bütün hocalarıma buradan bol bol selamlar gönderiyorum.
Biz de e, seni bu şekilde yetiştiren değerli hocalarına teşekkür ediyoruz. Hepsinden biz de e, Allah razı olsun diyoruz. Şimdi geliyoruz herkesin merak ettiği, izleyicilerin merak ettiği konuya. Bize neyi tanıtır mısın?
Tabii ki. Ney, dokuz boğumdan oluşan bir kamıştan yapılan bir enstrümandır. Ve e, ucunda ve başında gördüğünüz gümüşten yapılan bilezikler neyin çatlamaması içindir. Başındaki bu siyah şeye gelirsek bunun ismi başpare. Genellikle sert plastikten yapılır ama manda boynuzundan yapıldığında daha kalitelidir, daha iyidir. Ne bu şekilde.
Orijinali manda boynuzu ama günümüzde artık sert plastikten yapılıyor.
Evet, orijinali manda boynuzu. Hı hı, sert plastikten yapılıyor ama genellikle sert plastik kullanılır. Ama orijinali manda boynuzu.
Evet.
Neyin isimlerini tanıtayım. Bu en küçük ney. Bola Henk ismi.
Bola Henk.
Evet. Bu da Bola Henk'in bir üstü Sipürde.
Süpürdü.
İsmi Sipürde. Bu da Sipürde'nin bir üstü Yıldız Ney. Bu da Yıldız'ın bir üstü. Ee, genellikle neye ilk başladığında bu neyle e, öğrenirsin neyi zaten. Kız ney. Bunun ismi de Kız Ney. Bu da e, erimde en büyük ney olan Mansur Ney. Ve bunun da bir büyüğü var. Şah Ney. Şah'ın da bir büyüğü var. Davut Ney. Artık e, onu üflemek zaten her baba yiğidin harcı değil.
Ney tanıtımlarımızı yaptık.
Evet.
Şimdi sıra geldi izleyicilerimizin merak ettiği ney taksimine. Doğru mu söyledik ney taksim?
Evet, ney Taksimi.
Hadi bakalım başlayalım. Bizim kulaklarımızın pasını bir sil.
Şu anda hafızlık eğitimi aldığını öğrendik, biliyoruz tabii ki.
Evet.
Ee, peki bu eğitim bittikten sonra gelecek için planların nelerdir? Yani gerek akademik anlamda eğitim hayatınla ilgili, gerekse e, ney serüveniyle ilgili planlarını öğrenmek istiyoruz.
Evet. Gelecek için e, planlarım hafızlığımı bitirdikten sonra ilahiyat okumayı düşünüyorum. İlahiyat fakültesinden mezun olduktan sonra da e, Diyanet adına çalışmayı istiyorum. Yani imam olarak olsun, Kur'an kursu hocası olarak olsun ya da bir ortaokulda, lisede Kur'an-ı Kerim hocası olarak olsun. E, Diyanet adına çalışmayı istiyorum inşallah. Ek olarak da konservatuar okuyarak e, kendimi ney üzerinde ve dini musiki alanda geliştirmek istiyorum.
Değerli Doğanhisar T V izleyicilerimiz, Doğanhisar'ımızın bilinen ilk ve tek neyzeni Muhammed Emin Kapcı kardeşimize programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Programı gene Muhammed Emin'in güzel bir sunumuyla e, bitirmek istiyoruz. Ama ondan önce e, Muhammed'e son bir kez söz vermek istiyoruz. Muhammed, programımızı kapatmadan önce bize neler söylemek istersin?
E, öncelikle üzerinde emeği olan bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun gerçekten. E, benim bugüne gelmemde çok emekleri var.
Öncelikle ney hocalarıma ve Kur'an kursu hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Üzerimde çok emekleri var. Onlar olmasaydı e, bugüne bu şekilde gelmezdim.
Değerli Doğanhisar T V izleyicileri, programımızı genç neyzenimiz Muhammed Emin'in Hicaz makamındaki ney taksimiyle sonlandırıyoruz. Hoşçakalın.